Merhaba arkadaşlar, bugün Hacıbaşı Camii'nin yanındaki Büyükdere Çay Evi'ndeyiz. Abdi Bey ile bugün çay röportajımızı gerçekleştireceğiz. Onlara bazı sorularımız var. Hemen Abdi Bey'e geçiyoruz.
Evet, buyurun.
Merhabalar Abdi Bey.
Merhaba.
Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Abdi. Bu garsonluğu 35 senedir yapıyorum.
Evet.
Hem kulüpte hem çaycaklarını yapıyorum. Böyle hayatımızı devam ettiriyoruz yani.
Evet, evet Abdi Bey. Bu çayı siz mi demliyorsunuz peki?
Evet, ben ocakçı olduğum için çayı ben demliyorum. Ya güzel de çay demledim diyorlar yani. Güzel de çay demliyorum bana göre yani bilmiyorum da onu aslında müşteriye demek lazım yani. Yani
Evet, birkaç kişiye sorduk. Bize burayı gösterdiler. Abdi Bey iyi demler. Her gün buradayız dediler.
evet.
Biz de geldik, biraz tanımak istedik burayı.
Evet, ben zaten İstanbul'da bu işi yaptım. Yine memlekete döndüm. Yine bu işi yapacağım. Herhalde bu ölene kadar buraya devam edecek yani.
Evet, anladım.
Bilmiyorum.
Peki sorularımıza geçelim isterseniz. Yavaştan biraz soralım.
Buyurun.
Öncelikle çayın lezzeti konusunda suyun kalitesi önemli mi? Hangi suyu kullanıyorsunuz siz?
Evet. Evet, suyun kalitesi önemli. Biz suyu şöyle kullanıyoruz. Bir dışarıdan su getirebiliyoruz burada yani. Çünkü bu belediye suyu pek böyle kireçli falan oluyor. Ama yüzde kaynadığı zaman yani hiç problem olmuyor ama dışarıdan suyu alıp da demlemek daha güzel yani. O daha lezzet verir çaya.
Anladım. Peki demlik seçimi çayın tadını etkiler mi? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Hangi demliği kullanıyorsunuz?
Evet, biz demlik şu demlikle kullanıyoruz. Arkamda gördüğünüz gibi.
Evet.
Ama demlikle demliğe fark oluyor yani. Olmuyor değil mesela. Krom daha iyisi. Daha lezzet verir.
Yani tadını etkiliyor diyorsunuz.
Ama tadı evet biraz etkiler ama o tadı biz ya tamamlıyoruz yani bununla yani. Allah'a şükür olsun kimsenin de şikayeti yok.
Ha, anladım.
Yani işlerimizde yani güzel, çayımız da beğeniliyor.
Yani el lezzetimizle farkı kapatıyoruz diyorsunuz yani.
Evet, evet, evet. Aynen öyle yani.
Anladım. Peki çay demlerken üzerine su ekler misiniz yoksa başta kullandığınız miktar mı kalıyor?
Hayır, ilk de biz suyu koyup ondan sonra üzerine çay koyuyoruz. Üzerine daha çay koymaya gerek yok. Çünkü o demi aşağı veriyor. Yani böyle yavaş yavaş aşağı demi yapıyor. Durdukça daha güzelleşiyor çay. Biz çayın üzerine su katmıyoruz. Sadece suyu koyup çay koyuyoruz üzerine. Öyle yarım saat dinlenip ondan sonra yani müşteriye sunuyoruz.
Anladım. Peki çayı kaç dakikada demlersiniz? Sizin için ideal süre ne kadardır?
Ha, ideal zaman yani bu yarım saat tam idealidir yani. Yarım saat o çayı açıp fazla gitmeden o çayı bitireceksin yani. Çay durdukça artık onu müşteriye veremezsin, sen de içemezsin. Yani çay bir saati yani bir yarım saat olursa bir 15-20 dakikası o çayı bitirmen lazım yani.
Hmm,
Bu et olması için yani.
anladım. Peki kaç kişilik çay için ne kadar kuru çay kullanırsınız peki siz?
Ya biz 5 kilo çay falan alıp kullanabiliyoruz, yani tüketebiliyoruz. Yani çay şeye göre değil yani güne göre yani yazın olunca daha güzel oluyor. Daha fazla demliyoruz. Kışın daha düşüyor. Daha az demliyoruz. O değişiyor yani.
Anladım. Tomurcuk çay kullanıyor musunuz? Sizce tomurcuk çay demlenen çayı daha lezzetli yapar mı?
Hayır, ben tomurcuk çayı ben İstanbul'da bir kullandım ve kullandığımda pişman oldum. O da başkasının bir şeyle kafasına yaptım o işi. Çayım hiç beğenilmedi ve tavsiye etmiyorum kimseye.
En çok tercih edilen çay türü hangisi ya da başka türleri satıyor musunuz?
Ya en güzel çay Çaykur çay yani. İsim olmaya gerek yok. Ya, kaliteli çay. Yani başka ne diyeyim yani. Çaykur çaydan başka kullanılmaz yani.
Anladım. Peki siyah çay dışında başka bir çay satıyor musunuz yani beyaz çay gibi? Onu duyduk biz.
Ya yok, biz dışarıdan çay yapıp da satmıyoruz. Biz Çaykur çayını kullanıyoruz. Karışım yapıyoruz. Karışımı sunuyoruz biz.
Anladım abi. Peki gençleri çaycılık mesleği hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Gençler için mi?
Evet. Bu meslek hakkında tavsiyeleriniz nelerdir?
Vallahi başka meslekleri varsa başka meslek yapsınlar. Ya anlayan anlamıştır yani. Bu meslek zor iş. Bu emek vereceğin. Yani ya ne bileyim yani çoğu şey yani hayatın yarısı böyle şeyle geçiyor. Akşama kadar çalışıyorsun işte. Ama başka meslek olduğu zaman hiç olmazsa bir istirahat, bir vücut dinleniyor yani. Ama burada öyle yoğun olduğu zaman bunu yapamıyorsun.
Anladım. Peki okusunlar diyorsunuz, değil mi?
Evet, meslek okuyup meslek sahibi olsunlar.
Peki her şeye rağmen bu mesleği kimse yapamaz mı yani? Güzel bir yanları yok mu ki?
Hayır, bu mesleği yapan kişi olur. Severek yapan kişi yaparsa güzel yapar. Mesela ben kahvaltılık yaptım. Mesleği sevmiyorum ama severek. Çünkü orada ekmek yiyordum. Severek yaptığım bir işi devamlı güzel olur. Ama bir işe girdiğin zaman, severek yaptığın zaman onun başarılı olma şansın yok zaten. Ben şimdi bu işi severek yapıyorum. Ben kahve işinde hani ocakçıydım, çaycıydım yani çay dağıtıyordum. Severek yaptığımız için lezzet daha güzel oluyordu. Çünkü ona sevgimizi veriyorduk yani.
Evet.
Yıllar beri bu işi yapıyoruz çünkü.
Evet. Çok teşekkür ederiz size sorularınız için.
Rica ederim. Sağ ol.
Evet, bugün Büyükdere Çay Ocağı'ndaydık. Abdi Bey'le röportajımızı gerçekleştirdik. Sorularımızı sorduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.